Nasıl veriyorsun o pozisyonu lan? Az baksana.
Sakin. Evet, sakin. Evet.
Ablacığım gelen
Evet. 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 Evet.
Kızım yeme baskı, yeme yeme. Ya niye izliyorsun? Niye? Niye izliyorsun? Kardelen kendine gelir misin?
Hocam alta vuruyor.
Kızım hocam çekiyor hocam, çekiyor hocam. Kardelen az lütfen dediğimi yap. O gelmesin, o gelmesin.
Atsına. Atsana yukarıya, ortada. Evet.
Salma maçı, zaman var. Kamçam yemiyorsun bak, dört kamçamım var. Hayır bu yok.
Niye uzaktan gidiyorsun?
Ya niye boş giriyorsun? Hey! Ya boş gitme bak, saldın yine. Zaman var, niye salıyorsun? Zaman var.
Evet.
Kızım çıkma, çıkma. Dört kamçamım var, çıkma. Hey!
Geç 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 geç.
Ya az bana baksana. Ya niye salıyorsun ya? Geri gitmeyeceksin. Baba ya. Kardelen. Ya beni niye dinlemiyorsun? Geri adım yok bak. Bir, iki, üç içeride kitle. Ya iyi başladık, kötü bitir. O gelmeyecek. Ona git. Sana geldikçe oyun açıyorsun ona. İçeride o çalışıyor, sadece izliyorsun. Az kendine gel. Murat zaten gidecek. İkinci rounda iyi odaklan. Tamam mı? Beni dinlemeni istiyorum ya. Sağ ön, çarpı çarpış bu, kitle. Çarpı çarpı kitle. Tamam da sen de yap.
Orada kaldırma. Devam. Evet, devam. Haydi, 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 haydi. Devam. Evet.
Zaman var, zaman var.
Devam.
Baskı yeme, zaman var.
Evet. Ortaya, evet. Kızım koşma ya, koşma.
Kardelen. Ya ne yapıyorsun ya? Yapma ya. Ya beni sinir etme ya. Az aklını kullan, dövüşemiyorsun. Geri çıkma hadi. Aferin hadi. Geri çıkma, geri çıkma. Bu. Geri çıkma. İçeride dediğimi unutma. Şimdi. Kal öyle gelsin, kal. Sağ yumruk atacak, unutma.
Evet.
Ya söylüyorum sana.
Hadi.
Yukarıyı beklemiyor, bazen uzak. Ya onu atarken yakalasana Neryo'yla.
Uzun baksana.
Aynısını sen yapacaksın sen. Ya aynısını sen yap. Sen salma şu maçı. Aynısını sen yap. Yumrukları kullanmamız lazım. Hey! Hey!
Aferin, aferin. Güzel.
Kardelen yumruk atacak. Ön tolü unutma. Sağ yumruk atacak. Allah'ım ya.
Evet, yumrukla kalıyor ya.
Lan ben anlıyor buradan. Sağ oynatacak yumruk. Aynısını ön yumruklara karşılık ver. Şimdi. Kardelen ön yumruğu kullanır mısın? Şu ön yumruğu kullan. Arka yumruk gelecek. Arka yumruk. Şimdi. Hey!
Koşma.
Otolyoyu bir daha dene. Beklemiyor onu. Aferin sana. Çok güzel.
Devam.
Ya salma maçı, salma. Salma maçı. Ön yumruk kullan. Kızım ön yumruk, ön, ön. Kardelen maçta kal. Maçta kal. Kardelen maçta kal. Sağ yumruk atacak. Kızım çıkma, çıkma. Hocam kaldır hocam. Kaldır, kaldır. Hocam kaldır. Hocam, hocam, hocam. Sekti belki çıkar, risk alalım. Su atsan hocam, su. Hocam su, su. Kardelen. Kardelen. Allah aşkına skorda bir şey yok bak. Çarpış bu. Çarpış bu. Yaz rahatla ya biraz. Geri çıkma.
Bana bak. Evet.
Sana sağ paldik atarken alt çek ağza. Hey! Köşedeyken geliyor salla. Köşede salla gitsin. Az lütfen. Bak ikinci round, üçüncü round Allah aşkına bir şey yok. Az iste. Benim sana inandığım kadar sen kendine inan, bitti bu iş. Tamam dinlendi.
Hocam.
Hocam bir izleyelim. Hocam bir izle ya. Bir izler misin?
Arkadan.
Hocam izleyelim mi? İzleyelim.
Arkadan hocam, arkadan gelen.
Hocam Montolio, Montolio izleyelim.
Hayır hocam, Montolio zaten. Montolio'dan
Hocam Montolio, Montolio.
Bu değil hocam, bu değil.
Hocam son an, son pozisyon. Düş, düşerken.
Hocam böyle bir şey olmaz. Buradan buraya geçiyor, unutuyor maçı.
Hocam Montolio da.
Çok konuşuyor ya.
Bak dedim, bu şey mi? Hocam bu değil. Devamı. Şimdi bundan sonra, bundan sonra hocam. He, bu, bu. Çok güzel. Bu hocam, bu.
Aferin kızım. Üç. Hey! Üç. Çok güzel. Hocam kaska geliyor. Kardelen yumruklar ağırlaşıyorsun. Hocam. Hocam vermek için bak ya. Vermek için bak. Vermemek için bakıyorsun ya. Vermek için bak şuraya. Ha, ön yumruğu unutma, ön yumruğu. Ön yumruk, ön, ön, ön. Şimdi. Kardelen ön yumruğu kullanır mısın? Kızım geri gitme, geri gitme. Geri. Ya geri çıkma diyorum sana. Ya niye bırakıyorsun? Bırakma. Kardelen bırakma. O gelmeyecek. Şimdi. Hocam manipülasyon oluyorsun ya. Hadi kızım apçe giy içeriden. İçeriden apçe giy dediğimi yap. İçeriden apçe giy. Bizim gitmemiz lazım bizim. Ah! Kardelen git. Kardelen içeri gir apçe giy dediğimi yap. İçeri gir apçe gir. Aç. Kardelen içeri gir apçe gir. Dediğimi yap diyorum sana. Kardelen, Kardelen dönme dönme beline basıyor. Az işte başı. Kızım yatsana yok. Dediğimi yap, dediğimi yap. Ha, hocam, hocam kaldır ne olur olur.